Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'ta hesap dondurma veya hesap silmeyi göstereceğim. Dilerseniz videoya başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle Facebook'a giriş yapın. Daha sonra giriş yaptıktan sonra sağ en üst köşede üç tane üst üste çizgi var. Ona basın. Daha sonra buradan aşağıya gelin. Ayarlar ve gizlilik var. Ayarlar ve gizliliğe basın. Ayarlar var en üstte. Ona basın. Buraya geldikten sonra en üstte kişisel bilgiler ve hesap bilgileri var. Ona basın. Burada hesap sahipliği ve kontrolü en altta. Ona basın. Burada en altta dondurma ve silme. Onun üzerine basın. Burada arkadaşlar hesabınızı isterseniz dondurabilirsiniz, isterseniz kalıcı bir şekilde silebilirsiniz.